Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere telefonlarda güvenli mod nasıl açılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar, telefonumuzu güvenli moda almamız için telefonumuzu kapalı hale getiriyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken telefonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Yazılar geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip telefon açılasaya kadar ses kısma tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefon güvenli modda açıldı. Android cihazlarda e, telefonumuz bu şekilde güvenli modda açılıyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.